Arkadaşlar selam. Bugün Valorant'ta geçenki videonun tam tersini yapıyoruz. Yani 200 FPS'imiz var ama her ölüşümüzde düşüyor.
Gotta go.
Zor bir video olacağını düşünüyorum, özellikle çok zor bir video olacağını düşünüyorum, özellikle çok ölürsem. Onun dışında kolay. Benim gibi profesyonel biri için kolay. Bu arada
Reloading.
diğer ölümlerime şey yapmayı unuttum. Bir sonraki ölümde direkt 210'a düşürürüm.
Dropping smokes.
Ben de yapacak bir şey yok yani.
I'm out of here.
Enemy spotted B.
Bye bye.
Ay.
I'm out of here. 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 Gotta go. Too slow.
One enemy remaining.
Bir punk aşkım da oldu bu arada. Aa, hayır. 210 düşürdüm şöyle. Düşürdüm şöyle. Ama çok iyi anlamışım ama ben buna hep haksızlık etmişim lan. Benim inceleme animasyonum Y'ye mi gitti şimdi? Dur dur dur. Inspect
Enemy spotted A. Smart move.
Güzel.
For you.
Şöyle videolar çok kill alınca güzel oluyor.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Flawless.
Ben normalde 110 FPS alamıyormuşum lan.
I'm out of here.
Still in sight.
1000 abone yapabilir miyiz arkadaşlar bu arada?
Gotta go. Go, go, go.
Aa, nasıl oldu o ya?
Reloading.
One enemy remaining.
2090 değil lan. 2000 dedi. Şöyle göstereyim. Nerede o? 190 aldım.
It's you and me.
Keşke beni çekseydi o.
Dropping smoke. Enemy spotted B. Have one of these. Hi! Reloading. Piss! Right here. Enemy spotted. Go away. Go, go, go.
Yandan ulti açtıysa da bana ne?
Gotta go. Right here. You will not kill my ally.
Bye-bye.
Had your fun. My turn. Refreshing. All right.
One enemy remaining.
That's three.
Last player standing.
It's over.
180 düşürüyorum orada.
Go, go, go.
Düşürdüm. Challenge fikirlerini yazması çok önemli benim için. Çünkü video fikri bulamıyorum. Şu kanal abone yap lan, onu yanlışlıkla attım ya.
This! Feeling safe.
Şu kanal 1000 abone yapabilirsek çok mutlu olurum.
Careful here.
Dropping smoke. I'm out of here. Coming through. Gotta go. Gotta go. Our spike carrier's down.
Spike down B.
Get lost. Our spike's down.
Last player standing. Spike down B.
Lan o ya.
No peeking.
Hemen 170'e düşürüyorum FPS'imi.
I will hold up the sky.
My ult's ready.
Drop in a smoke.
<laughs> Aimbot taktiği bak. Nasıl aimbot diyebilirsiniz çünkü görüyor musunuz? Arada
Return to that.
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
I'm out of here.
Here. Too slow. Ow.
İyi ama onu kabul edin.
Uy, Reyna operatör indirdi.
Smart move.
O nasıl?
Reloading.
I'm out of here.
Bastım. Harbiden mi hileyim lan acaba ben?
One enemy remaining.
Reloading. I'm out of here. Gotta go.
Karşıdaki Neon Tayland'mış bak.
Barrier created.
Hayır oğlum, beni neden buraya hapsettin ya?
No peeking.
Psikopat.
Go, go, go. Drop in a smoke.
Yenme ihtimali yok. Aa.
Gotta go. Have one of these.
Ah.
I'm out of here. Hi! I'm pissed. Kill.
Spike down A.
I got the fight. Watch out. You will not kill my ally. Nice try. That's three.
Adamın yarısı gözüküyor tabii, öldürürüm ama onu. Ana 160. Bakalım.
I'm out of here.
Shift'e basıyorsun ya. Adamlar görse bile yayınları berbat işte.
Running low.
Riot'tan bana hep böyle takım vermesini istiyorum.
Taken out.
One enemy remaining.
Gotta go.
Spike down B.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. 160'a düşürmeyi unutmuşum ben daha önceden. Niye söylemiyorsunuz? Ceza olarak 140'a düşürüyorum lan. 160'a düş, yok 150'ye düşürmem gerek. Hatta 130'a düşüreyim lan. Ceza kendime. Can you understand?
Gotta go.
Her ölümde 20 FPS gidecek bak. 3 round var. Maçı bitirmem full oynayacağım artık da.
Reloading. Enemy spotted B.
Spike down mid.
Watch out!
Odak.
I'm out of here.
Spike down mid.
Ya oğlum canım ya. Sizi mutlu edecek bir haberim daha var. 90'a düşürdüm FPS'imi. Canım öyle istediği için. Ve berbat oyun deneyimi yaşıyorum şu anda.
Take this!
Aa,
No peeking.
o deneyişimi, vuruş deneyişimi görmediniz. Alışmaya çalışıyorum 90 FPS'e.
Reloading.
70 FPS çok kötü bu arada bunda. Nasıl oynuyorsunuz oğlum siz 70 FPS'te ya? Oynayan varsa. Aa, pompalı almış, baki almış, uzaktan sıkıyor. No.
Spike down A.
Odin no. S S S S. Lan oğlum 50 ama kötü ya.
Ah, break's over.
Arkadaşlar evet. Alamadık roundu.
I'm out of here. Running low.
Spike planted.
My ult's ready.
Last player standing.
Lan oğlum. Hayır, 30 FPS'te oynayamam ben. Ben sadece pusabilirim.
Gotta go. Running low. I'm out of here. Here we go.
You disappoint me.
Spike planted.
Reloading.
Still in sight.
One enemy remaining.
Reloading.
Thank you. My ultimate. Did you expect defenders win?
Bir şey diyeceğim.
With hunger awaits.
Sonu çok zordu. Sonu aşırı zordu bu challenge'ın. Evet. MVP 20 arar vermiş. 11 arar. Ya bir maç kazanırsam ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz challenge fikirlerinizin sonuna patates koyun ve beni 1000 abone yapın. Yani 700 dolar video gelecek ona göre. Hadi bay.